Başkan Haşim Asnuk, 20 bin kişilik aşevimiz depremin 4. gününden itibaren 7/24 çalışmaktadır. Adıyaman Saadet Partisi İl Başkanı Haşim Asnuk, Adıyaman Türkiye Petrolü Ortaokulu'nda kurulan aşevi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Depremin 4. günü itibariyle Türkiye Petrolleri Ortaokulu'nun bize tahsis ettiği alandayız şu an. 1000 metrekare bir çadır burası. 20 bin kişiye yemek yapacak kapasitemiz var, personelimiz var. Ama sayı Adıyaman'da şu an nüfus az olduğu için gün içerisinde bazen 3 bin, bazen 5 bin arası değişen misafirlerimiz oluyor. Buradaki amaç, özellikle bu büyüklükteki çadır kurmamızın amacı insanlar yemeğini alıp yol kenarlarında yemekten ziyade gelip böyle hem ev ortamı hem böyle lokanta ortamında 3 öğün yemek yeme fırsatını oluşturmak adına böyle bir hizmette bulunduk. Tabii Türkiye Petrolleri Okulu'nda sadece aşevi olarak değil, burayı bir yaşam alanı olarak düşündük biz. Dışarıda birazdan göstereceğiz. Orada çamaşırhanemiz var. İnsanlar kirli çamaşırlarını getirip burada yıkayıp makinelerde, kurutma makinelerinde kurutup evlerine götürebilirler. 24 saat açık olan çay evimiz var. Çay hizmetimiz sürekli devam ediyor. Diğer taraftan ücretsiz berber hizmetimiz var. Dördüncü günden itibaren, depremin dördüncü günden itibaren bu hizmetlerimiz sürekli devam ediyor. Tabii çadırı kurarken ilk etapta Kurban Bayramı'na kadar hizmetlerimizin devam edeceği şekilde planlamamızı yaptık. Hem Ramazan ayında faaliyetlerimize devam edeceğiz. Ramazan'ın akabinde Kurban Bayramı'na kadar faaliyetlerimiz, çalışmalarımız devam edecek. Ben buradan sizin aracılığınızla Adıyaman'daki depremzede vatandaşlarımızın hepsini davet ediyorum buraya. Sabah 8'de kahvaltı, öğlen 12'de öğle yemeği, akşam saat 6'da olmak üzere 3 öğün yemek veriyoruz. Diğer taraftan Can Suyu Derneğimiz ve Anadolu Gençlik Derneği olarak da organize sanayi bölgesindeki depolarımızda gelen yardımlar üzerine hem gıda yardımı, hem su yardımı, hem kıyafet yardımı, hem ayakkabı yardımlarımız devam ediyor. O konuda da eksikleri olan vatandaşlarımızın yine bize irtibat kurmalarını, irtibata geçerlerse biz eksiklerini tamamlarız yine.
Aşevine gelen vatandaşlar memnun olduklarını belirttiler.
Burası çok güzel bir hizmet veriyor. Vatandaşlar bayağı faydalanıyor. Masalar var, yemek otur, taş eve götüren oluyor. Burada bayağı bir güzel bir hizmet var. Deprem bizi çok hırpaladı, çok etkiledi. Yıkılan evler, ölen insanlar, vatandaşlar bunlar çok etkilendi. Sağ olsun memleket el ele yardım etti. Hizmetler çok iyi gidiyor.
Vatandaşlar doyuruluyor. Vatandaşlar sokakta kalmadı. Çok güzel gidiyor.
Deprem ben ne bileyim saat 4'e 10 geç 15 geçe bir baktım şöyle salladım şöyle sallandım. Kendimi tutamadım. Kız beni tuttu. Çok. Abo korktum ölecektim ölmedim. Allah bize esirgesin. Bir tarafta yağmur, bir tarafta sel, bir tarafta deprem. Allah bize yardımcısı olsun. Vallahi burada yemek temiz olduğu için. Yemek temiz. Vatandaş iyi. Ne bir hakkını. Hakkını işaret etmeyek. Güzel işte. Hepsi güzel. Çok güzel.
Yemeklere çıkıyoruz. Hizmet olarak memnunuz. Her gün sıcak yemek yiyoruz. Yapandan da verenden de Allah razı olsun. Allah bize bu günleri bir daha göstermesin.
İyi, memnunuz. Allah razı olsun. İyi, burası iyi. Yemekler de iyi.
Abi buranın çalışmaları mükemmel. Saadet Partisi depremden sonraki günlerden beri buradalar. Her gün 24 saat burada yemek var. 24 saat burada yemeğimizi veriyorlar. Çayımız hazır burada. Çamaşırhane var dışarıda. Bura güzel yani masalar da Türkiye Petrolleri Okulu'nun masalarını da buraya indirmişler. Burada yemek dağıtıyorlar bize, yemek veriyorlar. Buranın yemekleri çok iyi. Allah razı olsun, geliyorlar buraya. Bize yemek dağıtıyorlar. Aç bırakmıyorlar bizi.
Yemekleri çok güzel, çalışmaları on numara. Allah razı olsun hepsinden. Sağ olsunlar, ilk günden beridir yardımcı olmaya çalışıyorlar. Allah razı olsun diyeceklerim bu kadar.
Ya hizmeti çok güzel. Biz buraya minnettarız. Hani kahvaltımız dört dörtlük veriliyor. Öğlen yemeği, akşam yemeği. Burası sayesinde benim çocuklarım kahvaltı yapabiliyor. Öğlen yemeği yiyorlar. Bizim evimiz yıkıldı. Yani enkazdan çıktık. O zaman dedim acaba çocuklarım ne yiyecek? Ama çok şükür geldik buraya. Bütün çalışanlar güler yüzlü. Hani Allah bin kat razı olsun. Buranın hizmetinden yani ben kendi adıma çok memnunum. Allah razı olsun. Emeklerini inkar edemeyiz.